Lütfen bil. Ama o kız hani sen gittiğinde senin arkandan ağladı ve ben üzüldüm Cansel'in senin ismini dediğinde. Orada birbirimizi bulduk biraz. Azıcık.
Kiminle birbirinizi buldunuz?
Ayça'yla birbirimize sırt sırta, yani omuz omuza, hani kız, yani sana şöyle diyeyim, yani dizime şey yaparak ağladı. Onu diyeyim sana.
Ama benim için ağladı.
Senin için, senin için, şu anlık senin için ağlıyor olabilir. Ama yani şunu sana söyleyeyim, eğer ki bu hafta bana bir şans gelse, bunu sana söylüyorum, Ayça'yı Kırmızı Oda'ya çağırmak isterim.
Ee?
Tanımak isterim. Seni sadece hani <coughs> bakacağım nedir, durum nedir? Sizinle alakalı, benle alakalı.
Sen, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle lütfen.
Ee, sen şu anda ne yapıyorsun biliyor musun? Sen ne istediğini, sen ne istediğini bilmeyen bir adamsın.
Sen, ben, ben sana...
Bir.
Hayır asla. Ben sana, ben sana, ben bit bitireyim lafımı ama sen
Bir ikincisi de, beni bir dinler misin? Bir ikincisi de, bir ikincisi de, bir ikincisi de, tamam mı? Ben o görüşmeye kendi isteğimle gitmedim, bu bir. Bir ikincisi, oraya gittiğimdeki surat ifadelerimi burada gö- görüntüleri yayınladılar. Sen bunu gayet iyi izledin. Ayça da bunu gayet iyi izledi. Tamam mı? Yani benim orada çok mutlu olduğumu zaten düşünmeniz bile yanlış olurdu. Serhan da yanımdaydı zaten. Tamam mı? Ve benim yokluğumda fırsattan istifade Ayça'nın yanına gidip bu tip konuşmalar yapıyorsan sen benim gözümde, beni dinle, beni dinle.
bu tip konuşma, sen, sen beni dinle, o, o parmağını da yavaşça şey yap.
Sen benim gözümde, sen benim gözümde, tamam mı?
Ben senin lafını dinliyorsam, <laughs> okay.
Ne istediğini bilmeyen, oradan oraya giden, tamam mı?
Şimdi Emre, Emre, biraz bitti mi lafın?
Gördüğü her insanda potansiyel, benimle ilgilen çabasına ulaşmaya çalışan bir insansın sen artık benim gözümde.
Bitti mi? Konuşabilir
Anladın mı?
Emre farklı bir şey yaşadı.
miyim?
Ben seni kırarım, kalbini kırarım.
Konuşabilir miyim? Biraz yavaş ol sözlerinle.
Ee,
Çünkü ben orada ne konuşuldu, ne geçildi bil, bilmiyorsun. Ve yani o, o, o ben o fırsatçı falan demen de çok yanlış. Çünkü ben orada fırsattan, hiçbir fırsattan is...
hiçbir şey yanlış değil. Sen gayet fırsatçılık yapıyorsun.
Şu anda
Tamam mı? Gayet fırsatçılık yapıyorsun. Dün burada, dün burada bir saniye
Emre'cim dur konuşsun. Dur konuşsun bir dakika ya.
yok, yani
Tankut. Bir saniye abi.
Abi sen konuştun.
konuşmama izin izin vermiyorsun
O da o sen.
Bir saniye, ben burada stres yaşıyorum şu anda.
ki.
Canım kardeşim
Anladın mı?
Stres
kendine gel.
Yapmış olduğun şey senin doğru
yaşamana gerek yok.
İkiniz de
bir davranış değil.
İşte işte bunu anlatmaya çalışıyorum.
kardeşimizsiniz lütfen.
Yaptığın şey doğru değil senin.
Aslında o kadar o kadar bir başka açıdan baksan konuya. Eğer ki ama biraz Emre, biraz beni dinle ya.
Başka açıdan bakmamı bekleme. Bak bizim bizim örf ve adetlerimizde, tamam mı? Bir insan, iki insan birbiriyle görüşüyorsa, birbiriyle anlaştıysa, tamam mı?
Okey. Ben dinlemiyor abi, ben ne yapayım? Aa,
Ve bunu da herkesin içerisinde insanlara ifşa ediyorsa onların ilişkilerine böyle uzaktan yan gözle bakamazsın kardeşim. Kusura bakma yani. Öyle bir
tamam.
Emre'cim.
dünya yok. Senin geldiğin ülkede belki böyle bir dünya vardır ama bu ülkede yok.
Eyvallah, bana bak, ben, seni, senin geldiğin falan filan filan, bir de
Bunu unutma.
Emre'cim.
Bunu unutma.
parma, parmağını indir
Emre'cim.
Bunu unutma.
lütfen. Tamam mı?
Emre'cim deme.
Emre'cim konuşsun.
Bunu
Tamam.
Bırak konuşsun.
da unutma.
Bana par,
Konuşma.
Emre bırak konuşsun o zaman.
parmağını konuşma değil, ben sen konuştun.
Konuşma.
Konuşma ne kardeşim ya?
Konuşma. Bak konuşma.
Konuşma ne? Ben konuşuyorum.
Konuşma.
Bunu da dinleyeceksin.
Konuşma.
Tamam mı?
Konuşma. Sen fırsatçılığı eğer iyi bir şey olarak görüyorsan istediğin şeye devam et kardeşim.
Eğer sen fırsatçıysan ağzını takın.
Sıkıntı yok.
Ağzını takın, bu bir.
Anladın mı?
Tamam mı? İki, bu ya senin ilişkini Ayça'yla daha güçlü tutar ya da belirletir ki sen Ayça'yla olmaman gerekiyor.
Sıkıntı yok. Ee,
Eğer Ben eğer böyle bir şey yaşarsam onunla.
Ya sen araya nifak sokup Ayça'yı ben elde edersem sen daha mutlu olursun mu diyorsun?
Hayır, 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 hayır öyle demiyor.
Hayırdır?
Yani sen nasıl anlamak
Bir dakika Tan.
Emre öyle demiyor ya.
istiyorsan anlayabilirsin.
Bak karışma abi.
Abi ben anlıyorum.
Bak benim işime karışmayın.
Yanlış anlıyorsunuz, tartışma çıkıyor.
Benim işime karışmayın.
Yanlış, yanlış anlıyorsun, tartışma çıkıyor.
Anladınız mı? Lütfen rica ediyorum, benim işime karışmayın. Ben iki haftadır burada bir emek vermişim. İki haftadır bir şeyler için uğraşmışım.
Helal hoş.
Başka insanlara yanlış şeyler yapmamışım. Sen gelip benim karşıma ben Ayça'yla ilgileneceğim Emre'cim sen de bir dur dersen kusura bakma Eser, hayırdır derim ben sana yani.
Asla.
Sana gerekli cevabı Ayça verecek bence.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam mı?
Ben de bunu istiyorum.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Bak, bak.
Sen yeterince o cevabı almadın mı?
Almadım kardeşim.
Almadım. Tatmin olmadın mı?
Daha emin olmak istiyorum. Hayır. Emin olmak istiyorum.
Doyurmadı mı seni? Emin olmak istiyorsun.
Emin olmak istiyorum.
Yani
İçinde kalmış, bırak.
Ve inan
sen bir kere bile
İçinde kaldı. Heh.
içimde kaldı.
ya bir kere daha hayal kırıklığına uğramak istiyorsun yani.
Olabilir. Ben ben hayal kırıklığına uğramam.
Anladın mı?
Söz veriyorum sana.
Uğramazsın.
Hayır. Ama ben sana şunu söylüyorum.
Uğramazsın.
Bu senin ya Ayça ile ilişkini daha çok bağlayacak ya da bitirecek.
Ya bu seni ilgilendirmiyor kardeşim.
Hayır, o beni
Anladın mı?
Ama aldığın cevap,
ilgilendiriyor
Bu seni
aldığın
çünkü beni
ilgilendirmiyor.
cevap seni de
Ben
Ayça şu anda...
bitirebilir.
burada ne, ne görüyorum biliyor musun şu an senin gözlerinde?
Ne görüyorsun?
Sen bir şeyi kıskanıyorsun ve oraya
Kıskanıyorum.
Ya
nifak sokmaya
Neyi
yok ya.
çalışıyorsun. Ben bunu görüyorum sende.
kıskanayım senden? Neyi kıskanayım ya?
Anladın mı?
Neyi kıskanayım?
Yani her şey düzgün giden bir ilişkinin içine...
Ne? Keşke kıskanılacak bir şey olsa da ben çekilip aradan derim ki keşke ben Emre ile Ayça gibi bir şey bulabilsem derim.
Ee, işte bulamadığın için şu anda, bulamadığın için şu anda nerede?
Ama işte öyle bir şey yok şu an. Bu senin kafanda. Sen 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 Ayça ile hani aa büyük aşk falan, şu an sen iki hafta olmuş. Sen neyin aşkını yaşıyorsun ya? E Ayça'yı ne kadar tanıyorsam seni de o kadar süre tanıyorum.
Senin içinde ne var biliyor musun? Hazmedememe var. Hazmedememe var
Gel sen benimle
Neyi
kardeşim.
biraz hava al.
Sen dün Cansel, bir dakika bir dakika.
hazmedemiyorum ben?
Emre.
Benimle biraz hava al.
Sen dün Cansel'in, Cansel'e burada oy verdin.
Beni itme.
Evet.
Tamam mı?
Bir taktiksel bir oydu o, evet.
Burada oy verdin Cansel'e. Taktiksel bir oyun yaptın kendince. Beni seçerse dedim ben Cansel'le devam edeceğim yola dedin. Ondan sonra Cansel beni aldı götürdü eğlenceye.
Evet.
Bugün de karşıma gelmiş ben Ayşe'yle görüşeceğim diyorsun.
Evet, Cansel'i de sildim.
Lan sen ne kadar samimi bir adamsın ya.
Ayça zaten benim... Ayça ile dün ne olduysa,
He? Samimi bir adam mısın sen?
Gel sen benimle biraz hava al.
Ayça ile ne olduysa dün oldu.
Sen samimi bir adam değilsin kardeşim. Anladın mı?
Benimle hava al.
Sen samimi bir adam değilsin.
Efendim final gecesinde şu ana kadar hem çok heyecan.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.